Çağla Şikel Arto'nun kişilik haklarını zedelediği gerekçesiyle açtığı 1 milyonluk tazminat davasında karar çıkmıştı. Arto'nun mal varlığına haciz koydurduğu söylenen Çağla Şıkel'e Arto'dan sert ifadeler geldi. Arto kararın üst mahkemede olduğunu söyleyip konuyu yine Çağla Şıkel'in göğüslerine getirdi. Ünlü model Çağla Şıkel'in sosyal medya üzerinden yayınladığı "Mini etekle nasıl oturulur" videosuna şarkıcı Arto çok sert yorum yapınca ikili arasında çıkan tartışma mahkemelik olmuştu. Çağla Şikel, Arto'nun kişilik haklarını zedelediği gerekçesiyle açtığı 1 milyonluk tazminat davasında karar çıkmıştı. Mahkeme ünlü mankenin manevi olarak zarar gördüğünü belirterek Arto'nun 10 bin lira tazminat ödemesine hükmetmişti. Çağla Şıkel'in ise parasını Arto'nun mal varlığına haciz koydurarak tahsil ettiği ortaya çıkmıştı. Ancak Arto bu iddiaları yalanladı ve katıldığı yayında "Avukatım bana daha bu üst mahkemede netleşmiş bir şey yok. Yargı ön karar verebiliyor. Senin eski avukatın biraz olayı safsakladığı için sana haciz göndermişler" dedi yorumunda bulundu. Arto Çağla Şıkel'e sert çıkarak "Sen Türk kadınına oturup kalkmayı öğretiyorsun. Haddine değil de sen 80 milyona göğüslerin açıldı. Kaza da olabilir, olmaya da bilir. Sen profesyonel mankensin. Dans ederken onun düşeceğini bilir misin bilmez misin? Göğüslerim açılıp diye düşünürsün. Çocuklarını çok düşünüyor ya" dedi. Arto Çağla Şıkel'e söylediği sözlerin ironi olduğunu ifade ederek kendisine 30 dava açtığını söyledi. Didem Delen Arto konuşurken araya girerek geçmişte olan tost konusuna gönderme yaparak "Artocum acıktın mı? Reklama gidiyoruz. Tost ister misin?" diyerek şoke etti.